Herkese yeniden merhaba. Nobel Edebiyat Ödülleri video serimin dördüncüsüne hoş geldiniz. Önceki videolarda bin dokuz yüz bir yılından başlayarak bin dokuz yüz kırk dokuz yılına kadar olan kazananları ve onların dilimize çevrilen eserlerinden bahsetmiştik. Bugünkü videoda ise bin dokuz yüz elli yılından başlayarak yine belirli bir tarihe kadar olan kazananları konuşacağız beraber. E, lafı daha fazla uzatmadan dilerseniz hemen videodaki, videoya başlayalım. E, bin dokuz yüz elli yılında Birleşik Krallık'tan Bertrand Russell'ı görüyoruz. Onun kazandığını görüyoruz. İnsanlık idealleri ve özgür düşünce konularında çeşitli ve kayda değer yazıları için. E, kendisi genellikle özgürlük, felsefe, mutluluk üzerine çok fazla kurgu dışı eser, e, yazmış. E, Türkçe'ye de birçok kitabı çevirmiş aslında. Yani bu videoda hepsinden maalesef bahsedemeyeceğim. Gerçekten böyle on on beş tane kitabı var. En çok bilinenlerden hani Say Yayınlarından Mutlu Olma Sanatı adı bir kitabı, adlı bir kitabı çıkmış mesela, ondan bahsedebilirim. Bir de en, e, bilindik kitaplarından biri olan Alfa Yayınlarından Batı Felsefesi Tarihi serisi var mesela. Üç ciltlik bir kitap. Bu bayağı birkaç sene önce yeni baskı yaptı ya da ilk kez yayınlandı. Tam emin değilim ama bayağı böyle hani, e, seri, üç serilik bir kitap konusu itibariyle o ara çünkü Alfa böyle hep seri kitaplar basmıştı işte Bedenin Tarihi gibisinden. E, bu Batı Felsefesi Tarihi serisi de o zaman yoğun ilgi görmüştü. Onun dışında Profil Kitap'tan çıkan Felsefe Yapma Sanatı, yine Say Yayınlarından çıkan Aylaklığa Övgü gibi, e, kitapları mevcut. Gerçekten güzel konularda, e, kurgu dışı kitaplar var. İlgisine buradan bahsetmiş olayım. E, bin dokuz yüz elli bir yılına geldiğimizde ise İsveç'ten, umarım doğru okuyabileceğim, Pär Lagerkvist diye bir yazarın kazandığını görüyoruz. Şiirlerinde insanlığın sonsuz sorularına cevap bulmaya çalıştığı, fikirlerinin bağımsız ve artistik canlılığı için ödül kendisine verilmiş. E, Kıyı Yayınlarından Cüce adlı bir kitabının, e, çıktığını gördüm ama, e, maalesef onun dışında da kendisinin, e, Türkçe'ye çevrilen eserleri hakkında pek bir bilgiye ulaşamadım. Zaten genel anladığım kadarıyla ya bu da bir şair. Dolayısıyla hani ne kadar çok fazla kitabı var mı e, onundan da emin değilim ama Türkçe'ye maalesef çevrilebilen bir tane kitabını görebildim. bin dokuz yüz elli iki yılında ise Fransa'dan François Mauriac'ı görüyoruz. Ee, İnsan yaşamının dramını işleyen romanlarındaki derin bir manevi anlayışı ve sanatsal yoğunluğu için. Kendisi aslında yüzden fazla kitap yazmış. Hatta hayatı boyunca neredeyse her yıl bir iki, yani birden fazla ortalama iki kitap yayınlayan bir yazar. Ama Türkçe'ye iki tane kitabının çevrildiğini gördüm. Biri Aşk Çölü, biri de Yılan Düğümü. Hatta Yılan Düğümü Varlık Yayınlarından çıkmış bin bir kitap listesinde olan kitaplardan bir tanesi.
E, bin dokuz yüz elli üç yılına geldiğimizde, e, yine tanıdık bir isim görüyoruz. Eski Birleşik Krallık Başkanı Winston Churchill'ı görüyoruz. Tarihi ve biyografik açıklamalarının ustalığı kadar yüce insani değerleri savunurken ki parlak hatipliği için kendisine ödül verilmiş. Ee, Örgün Yayınlarından çıkan savaşla alakalı çok fazla kitabı var. Seri halinde hatta böyle İkinci Dünya Savaşı Hatıraları diye kitabı var. Kitapları var dört tane. İlki Savaştan Savaşa bin dokuz yüz on dokuzdan bin dokuz yüz otuz dokuza kadar olan yılları anlatıyor. Bir diğeri bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz kırk savaşın alacakaranlık dönemini anlatıyor. E, bin dokuz yüz kırkı spesifik olarak anlatan Fransızın, Fransa'nın Düşüşü adlı bir kitabı var. Dö-, üçüncü kitap serinin. Dördüncüsü de yine bin dokuz yüz kırk yılında basılan Tek Başımıza Mü-, yani bin dokuz yüz kırk yılını anlatan Tek Başımıza Mücadele adlı eseri. E, genellikle zaten hani, e, kendi, e, siyasi kimliğinden dolayı da hep İkinci Dünya Savaşı dönemini anlatan eserler, e, ortaya koymuş. Ben açıkçası böyle kitapları olduğunu Churchill'in bilmiyordum. E, bu videoyu hazırlarken öğrenmiş oldum. bin dokuz yüz elli dört yılına geldiğimizde Ernest Hemingway'i görüyoruz Amerika Birleşik Devletleri'nden. Ee, en son The Old and the Sea adlı eseriyle gösterdiği anlatı sanatındaki ustalığı ve çağdaş stil üzerindeki etkisi için bahsettiğim kitabın Türkçe'ye çevrilmiş hali Yaşlı Adam ve Deniz. Ee, bin dokuz yüz elli üç yılında Pulitzer kazanan Yaşlı Adam ve Deniz, bin dokuz yüz elli dört yılına geldiğimizde ise Oscar, e, Oscar diyorum, Nobel Edebiyat Ödülünü kazanıyor. Ee, onun dışında çok fazla kitabı var Hemingway'in bin bir kitap listesinde. Ee, Yaşlı Adam ve Deniz, Çanlar Kimin İçin Çalıyor, Ya Hep Ya Hiç, Silahlara Veda, Güneşte Doğar. E, yazarın, e, birçok kitabı var ve hepsi de Bilgi Yayınlarından şu an güncel olarak basılıyor. E, ben henüz bir kitabını okumadım. Aslında çok okumak istediğim yazarlardan ama yine bir türlü sıranın gelmediği yazarlardan oldu benim için. bin dokuz yüz elli beş yılına geldiğimizde ise Halldór Laxness'i görüyoruz, e, İzlanda'dan. İzlanda'nın büyük anlatı sanatını yeniden canlandırdığı canlı epik gücü için. E, ben kendisinden Salka Valka'yı okumuştum geçen sene Yordam'dan çıkan. Onun dışında bir de çok okumak istediğim ama baskısının en son baktığımda tükendiği ve sahaflarda da fahiş fiyatlara satılan İletişim Yayınlarından çıkan Özgür İnsanlar adlı kitabı var. Bu bin bir kitap listesinde. E, kendisi de böyle oldukça uzun yaşamış. Yani doksan altı yaşında vefat ettiğini gördüm. Bu da ilginç bir bilgi geldi, paylaşmak istedim. bin dokuz yüz elli beş yılında ödülü kazanmış, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ise vefat etmiş. Genelde bu Nobel Edebiyat Ödülünü kazanan yazarlar genel olarak yaşları ileri olduğu için ödülü kazandıkları yıl ya da işte üç beş yıl içinde vefat ettiklerini görmüştüm. E, Laxness bayağı yaşamış ödülü kazandıktan sonra. bin dokuz yüz elli altı yılında ise Juan Ramón Jiménez'i görüyoruz İspanya'dan. Çağdaş İspanyol, İspanyol şiirinin kurucularından olarak kabul ediliyor kendisi. İspanyolca'daki artistik saflığın ve yüksek maneviyatın bir örneği meydana getirdiği lirik şiirleri için.
E, kendisinin bin bir kitapta e, Platero ile Ben adında bir kitabı var listesinde, bin bir kitap listesinde. Y K Y yayınlarından çevrilmiş zamanında öykü kitabı kendisinin. E, şiirler için kazanmış ama Türkiye, Türkçe'ye çevrilen tek kitabı bir öykü kitabı yazarın. bin dokuz yüz elli yılına geldiğimizde ise Albert Camus'u görüyoruz Fransa'dan. E, kendisi hepimizin bildiği gibi varoluşçuluk üzerine eserler yazmış bir yazar. E, İnsan vicdanının sorularını akıllı bir ağırbaşlılıkla aydınlattığı önemli edebi üretimleri için e, ben kendisinden yabancı okumuştum ve çok çok etkilenmiştim. E, kendisinin bin bir kitap listesinde üç kitabı var. Vefa, Veba, Yabancı ve Baş Kaldıran İnsan olmak üzere. E, şu an bütün kitapları neredeyse Can Yayınlarından basılıyor aktif olarak. E, Rudyard Kipling sonrası ödülü kazanan da en genç yazar olarak görüyoruz kendisini. Ödül sonrası, e, ödülü kazandıktan üç yıl sonra ise trafik kazasında vefat etmiş maalesef ki. bin dokuz yüz elli sekiz yılına geldiğimizde ise Boris Pasternak'ı görüyoruz Sovyetler Birliği'nden. E, kendisi çağımızın en büyük şairlerinden biri olarak kabul ediliyor. Zaten ödülü kazanmasının sebebi de hem çağdaş lirik şiir hem de büyük Rus epik geleneği alanlarındaki önemli başarıları için. Kendisi ödülü reddetmiş. bin dokuz yüz elli sekiz yılında kendisine verilen ödülü. Bunun da aslında iki sebebi olduğu söyleniyor ama kesinlik yok. İlk sebebi Sovyet rejimini eleştirdiği için verildiğini ve siyasi bir karar olduğunu söyleyen bir kesim var. Bir diğer kesim, yani bu sebepten dolayı e, reddettiğine dair. Bir taraftan da Sovyet Birliği yönetimi onu ödülü e, reddetmeye zorladığına dair, hani bir tarafta kendisi işte siyasi e, olarak bir şeyleri eleştirdiği için verildiğinden dolayı kişisel olarak reddettiği düşünülüyor. Öte yandan da Sovyetler Birliği'nin onu reddetmeye zorladığına yönelik bir söylenti var. E, bu bir olasılık, hangisinin doğru olduğunu maalesef bilmiyoruz. E, bin dokuz yüz elli yedi yılında Doktor Jivago yayınlanmış. E, o aslında o da e, kitabı şey, ödül almasına etki kitaplardan bir tanesi. Yapı Kredi yayınlarından çevrilmiş bizde de. E, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ise oğlu ödülü almış. E, Stockholm'e giderek ödül İsveç'te veriliyor biliyorsunuz ki. E, onun dışında Yapı Kredi yayınlarından modern klasiklerden çıkan Bir Hikaye adlı kitabı var. İnsanlar ve Haller adlı bir yaşantı kitabı e, var Yapı Kredi yayınlarından çıkan yine Sabri Gürses çevirisi. bin dokuz yüz elli dokuz yılına geldiğimizde ise İtalya'dan Salvatore Quasimodo'nun ödülü kazandığını görüyoruz. Yine bir şair, yine şiirleriyle. Çağımızın trajik hayat hikayelerini klasik ateşli ifadeleriyle anlattığı lirik şiirleri için ödülü kazanmış. E, Ayrıntı yayınlarından e, ve Birden Akşam diye seçilmiş şiirlerinin olduğu bir kitabı yayınlanmış zamanında.
Ve bu kadar. Ee, bu yazarla ilgili bahsedebileceğim şeyler bu kadar. bin dokuz yüz altmış yılına geldiğimizde Saint e, John Perse'i görüyoruz Fransa'dan. Çağımızın koşullarını düşsel bir üslupla yansıttığı şiirlerinin akılda süzülen üslubu ve görüntüleri andıran betimlemeleri için. E, Tan kitaptan yanlış hatırlamıyorsam bir şiirleri basılmış zamanında. Bir de Amers diye bir e, şiirlerin olduğu kitabı varmış. O daha henüz dilimize çevrilmemiş. Onun dışında yine çok fazla bilgimizin olmadığı, çok fazla bir şey aktaramayacağım yazarlardan bir tanesi. bin dokuz yüz altmış bir yılına geldiğimizde ise Ivo Andrić'i görüyoruz Yugoslavya'dan. Takip ettiği konuları ve ülkesinin tarihinden seçtiği insan yazgılarını anlattığı yazılarının güçlü destansı dili için ödülü kazanmış. Kendisinin bin bir kitapta iki ta-, bin bir kitap listesinde iki tane kitabı var. Birincisi Drina Köprüsü, diğeri de Travnik Günlüğü. İkisi de iletişim yayınlarından basılmış. Onun dışında iletişimden yine basılan Lanetli Avlu adlı bir kitabı var. Yine iletişimden basılan Sinan'ın Tekkesinde Ölüm, e, öykülerin olduğu bir kitabı var. Bayağı dilimize aslında çevrilmiş ve oldukça da aslında özellikle Drina Köprüsü'yle bilinen yazarlardan bir tanesi Ivo Andrić. bin dokuz yüz altmış iki yılına geldiğimizde ise e, bayağı tanındık bir ismi görüyoruz. John Steinbeck'i görüyoruz Amerika Birleşik Devletleri'nden. Sempatik mizahının ve sosyal keskin algının kombinasyonu gerçekçi ve yaratıcı yazıları için ödülü kazanmış. E, bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Pulitzer, otuz dokuz mu? Aynen, bin dokuz yüz otuz dokuz yılında okuyamadım ya. E, Gazap Üzümleriyle Pulitzer'i kazanmış bir yazar. bin dokuz yüz altmış iki yılında da Nobel Edebiyat Ödülünü kazanmış. bin bir kitap listesinde üç tane kitabı var. Fareler ve İnsanlar, Sardalya Sokağı ve Gazap Üzümleri. Onun dışında e, Cennetin Doğusu zaten e, en meşhur kitaplarından bir tanesi. Türkçe yanlış hatırlamıyorsam bütün kitapları çevrildi. Onun dışında yaklaşık otuza yakın kitabı var. E, eskiden de Sel'den çıkıyordu. Şu an iletişim Yayınları basıyor tüm kitaplarını. bin dokuz yüz altmış üç yılında ise e, Giorgos Seferis'i görüyoruz Yunanistan'dan. E, Helenistik dünya kültüründen esinlendiği seçkin lirik yazıları için e, Türkçe eseri olmayan yazarlardan bir tanesi daha deyip e, bu yazarı da hızlıca atlıyoruz ve bin dokuz yüz altmış dörde geliyoruz. bin dokuz yüz altmış dörtte Sartre'ı görüyoruz, Jean-Paul Sartre'ı görüyoruz Fransa'dan. E, Nietzsche ile beraber kendisi varoluşçuluk akımlarının önce, varoluşçu akımının öncülerinden zaten. Zengin fikirlerle ve gerçeği arayış ve özgürlük ruhu ile dolu, geniş kapsamlı et-, etki gösteren eserleri için ödülü kazanmış. bin bir kitap listesinde olan bir kitabı var. O da Canlı Yayınlarından çıkan. Zaten bütün kitapları Can'dan çıkıyor şu an aktif olarak. Bulantı isimli kitabı. Onun dışında Özgürlük Yolları serisi adlı kitabı var. üç ciltlik. Bunun baskısı yoktu. Yeniden basıldı mı emin değilim. Basıldı gibi kalmış kafamda ama. Ve bu videonun son senesine geliyoruz. bin dokuz yüz ellilerden başlamıştık. bin dokuz yüz altmış beş ile bitiriyoruz. bin dokuz yüz altmış beşte, e, Sovyet Birliği'nden Mihail Şo-, Mihail Şolohov'u görüyoruz. Rus halkının hayatında tarihi bir dönemi anlattığı Tales of the Don adlı eserindeki sanatsal gücü ve bütünlüğü için. Tales of Don aslında e, Don hikayeleri diye geçen, dilimize o şekilde çevrilmiş bir kitap ama biz kendisini farklı iki eseriyle biliyoruz. Özellikle bir eseriyle, dört ciltlik olan Durgun Don adlı eseriyle biliyoruz. Onun dışında bir de iki ciltlik Uyandırılmış Toprak adlı eseri var. Bunlar şu an Yordam'dan, e, bas-, Yordam Edebiyat'tan yayımlanıyor. E, ama onun dışında dediğim gibi Don Hikayeleri var. Ve kendisinin de ilk eseriymiş aynı zamanda Don Hikayeleri, ama bununla Nobel Edebiyat Ödülü kazanmış yazarımız. bin dokuz yüz altmış beş yılıyla beraber dördüncü bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki videoda bin dokuz yüz altmış yedi altmış altı yılından başlayıp muhtemelen bin dokuz yüz seksenlere kadar geliriz. Ee, şimdiye kadar bu video serisine verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmayın, yorum bırakmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, kıymetli destekleriniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.